Canlı yayın yapmayı düşünmüyordum YouTube kanalından ama bugün e, bildiğiniz gibi e, E Y T yasası geçerken staj ve çıraklık sigortası mağduriyetimizi giderecek herhangi bir adım atılmadı. Biz staj ve çıraklık sigortası mağdurları olarak e, Türkiye genelinde bu e, yasanın bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizlerin de dahil edilerek çalışmanın yapılmasını istiyorduk. E, AK Partili yöneticiyi dinledim. Staj ve çıraklık sigortası talebi var dedi. Ama bu talep başka bir e, düzenlemenin, çalışmanın ürünü dedi. Öncelikle bu bir talep değildir. Bu bir haktır. E, bu talep ediyoruz. Evet, ama hakkımızı talep ediyoruz. Olmayan bir şey talep etmiyoruz. Staj ve çıraklık sigortası mağdurlarına hepsine çağrımdır. Hepiniz yarından itibaren AK Parti'ye, e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'ne kapı kapı gidin. E, internet üzerinden bütün bu siyasi partilerin e, internet adreslerine yazın. E, biz staj ve çıraklık sigortası mağduriyetimizi e, giderilmesini istiyoruz şeklinde beyanatta bulunun. Arkadaşlar, bizim için artık e, köprüden önceki son çıkış. Biz hiçbir şekilde e, seçim sonrası hiçbir vaadi kabul etmiyoruz. Staj ve çıraklık sigortası çözümünde önümüzdeki genel seçim sonrası hiçbir vaadi kabul etmiyoruz. Biz staj ve çıraklık sigortası mağduriyetinin çözümünde önümüzdeki seçimin den sonrasıyla alakalı hiçbir vaadi kabul etmiyoruz. Bizim hepimizin tekrarlaması gereken tek şey bu. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyetinin çözümünde seçim sonrası hiçbir vaadi kabul etmiyoruz. Bunu AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'ne muhakkak yazın ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve dahi İYİ Parti'ye ve tüm siyasi partilere Twitter üzerinden e, ulaşın. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyetimizi biz artık e, bugüne kadar yaptığımız çalışmadan çok çok fazla şekilde savunmak zorundayız. Bizlerin e, bir yandan programı paylaşıyorum arkadaşlar. E, yani bizlerin e, bir yandan programı paylaşıyorum arkadaşlar. Mağduriyetini çözüm noktasında artık e, her kişi elini taşın altına koymak zorunda. E, bu akşam e, tak açıldı. Dernek Başkanımız Ferhat Salman tarafından. Bu takı yarın üç milyon, dört milyon, beş milyon paylaşıma ulaştırmak zorundayız. Bu videoyu da paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlarımıza birebir ulaşalım. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyetinin giderilmesini, yasasını meclisin e, kapanmasından sonra ya da seçimden sonraya ötelemek ve bizim gazımızı almak için aramızda bulunan insanlara bunu seçimden sonra çözülecek deyip bizim kitlemizi kullanmaya çalışan insan olursa bunlara itibar etmeyeceğimizi her kişiye peşin peşin söylüyoruz. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyetimizi önümüzdeki seçim başlamadan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümetin geçirmesini istiyoruz. Arkadaşlar, biz hakkımız olmayan hiçbir şey istemiyoruz. Bakın biz derdimizi anlatamıyor muyuz? Ya biz derdimizi anlatamayacak aciziyette insanlar mıyız? Bugün beş bin primi doldurmak için askerlik borçlanması yapıyor insanlar. Doğum borçlanması yapıyor. Evet, haklı mı? E Y T'ler emekli olmasın mı? Evet, emekli olsun. Ama bu yarım kalmış. Yani bu çocuk prematüre doğdu. AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi, Cumhur İttifakı bu prematüre doğmuş çocuğun mimarıdır. Biz staj ve çıraklık sigortası mağdurları hakkımızı istiyoruz. Talep etmiyoruz. Kötü bir şey demiyoruz. Hiçbir zaman için hükümetin aleyhinde bir konuşma yapmadık. Hiçbir zaman için AK Parti'nin aleyhinde, Cumhurbaşkanı'nın aleyhinde ya da bir siyasi parti aleyhinde, M H P'nin aleyhinde konuşma yapmadık. Biz her zaman ne dedik? Bu işi AK Parti çözer, bu işi Cumhuriyet Milliyetçi Hareket Partisi çözer. Bunu söyledik. Yani bizi bu ötelemenin, bizi bu e, kabullenmemenin sebebi ne? Yani illa insanlar bir sinir harbiyle yanlış şeyler mi söylesin? Yanlış kelamlarda mı bulunsun? Ya iki milyon kişi, iki milyon iki yüz bin kişi E Y T'den emekli olacak. Ama iki yüz kırk bin kişi, iki yüz kırk bin kişi emekli olamayacak. Staj ve çıraklık sigortası mağdurları. Ya işte hükümet biz bunu bir başka gündemin konusu haline. Ya yapmayın arkadaşlar. Bizi bir başka gündemin konusu yapmayın. Biz bugün E Y T ile beraber emekli olmak zorundaydık. Bu iş seçimden sonraya kesinlikle kalamaz. Seçimden sonraya kesinlikle kalamaz. Kim ki staj ve çıraklık sigortası mağdurlarını seçimden sonrası için ümitlendirmeye, kabullendirmeye çalışıyorsa uzak durun arkadaşlar. Uzak durun. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyeti seçimden önce bitecek. Bizim tek talebimiz bu, tek isteğimiz bu, tek çalışmamız bu. Bizim kimseyle sorunumuz yok. Biz seçimden önce staj ve çıraklık sigortası mağdurları olarak bu işin bitmesi için gece gündüz çalışacağız. Dernek Başkanımız Ferhat Salman'ın açtığı takı yüz kere, bin kere paylaşın arkadaşlar. yüz kere, bin kere paylaşın. Biz bugüne kadar ne Cumhurbaşkanımıza, ne AK Parti'ye, ne M H P'ye hiçbir şey söylemedik. Söylediğimiz tek şey bu problemi çözsünler. Yani bu problemi çözmek bu kadar zor olmamalı. Bu kadar milyonlarca insanı e, sinir harbine sokmanın bir anlamı yok. Ya Cumhurbaşkanımıza ulaşamıyor muyuz yani? Yani ben anlamıyorum. Yani Cumhurbaşkanımıza bir Allah'ın kulu gidip de ya bu staj ve çıraklık sigortası mağdurları, bu adamların yedi bin gün prim günü var. Bu adamlar on beş sene daha beklemesi haksızlık Sayın Cumhurbaşkanım. Bunu bir şekilde ya bir Allah'ın kulu, bir AK Partili milletvekili söylemiyorum yani. Ya Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konuda vaadi var. iki bin on sekizde staj ve çıraklık sigortası S S K başlangıcı sayılacak dendi. Ya bu yalan mıydı yani? Yani bu M H P'nin söylediği bize yalan mıydı?
Allah razı olsun Mustafa Destici adam elinden geleni yapıyor. Büyük Birlik Partisi'ne milyonlarca kere teşekkür ederim. Adam elinden geleni yapıyor. Her yerde söyledi. Çıktı söyledi. Orada söyledi. Burada söyledi. Staj ve çıraklık sigortası devletin şefkatini gösterelim dedi. Yani bu insan da Cumhur İttifakı'nın bir bileşeni. Ya bu insanı da bir dinleyin yani. Seçime kadar staj ve çıraklık sigortası mağduriyetini çözün. Ya biz yani kendi derdimizi anlatmaktan bıktık. İşte biz on üç on beş yaşında sanayide çıraklık yaptık. Biz meslek lisesinde okurken, staja giderken bize S S K kartı verdiler. Sizin sigortanız başladı dediler. Biz bunları tekrar tekrar söylemekten bıktık. Ya biz sizin bilmediğiniz bir şey söylemiyoruz. Sizin bildiğiniz bir şey söylüyoruz. Ya bunu biliyorsunuz ve çözmek elinizde. Ya bunu niye çözmüyorsunuz? Bu insanları niye bu kadar sinir harbine sokuyorsunuz? Ya bu insanların bir sürü sorunu var. Deprem olmuş. Ya böyle bir sorunumuz var bu ülkede. Deprem bölgesinde binlerce staj sigortası mağduru var. Ya bizler hep beraber birlik olduk. Yaraları sardık. Ya iki yüz bin staj sigortasının mağduriyetini ya gidermekten aciz değilsiniz. Yani insanları niye bu kadar kasıyorsunuz? İnsanları niye bu kadar zorluyorsunuz? İnsanların sinirleriyle niye bu kadar oynuyorsunuz? Yani kötü bir şey istemiyoruz. Hakkımız olmayan bir şey de istemiyoruz. Bu bir talep değil. Bu bir hak. Bu bir hak arayışı. Staj ve çıraklık sigortası mağdurlarına sesleniyorum. Yarın yani ne yapın edin? İl başkanlarına, milletvekillerine, kimi buluyorsanız Twitter'da altına yazın. Staj ve çıraklık sigortası seçime kadar çözülecek arkadaşlar. Bunun bizim başka kabullendiğimiz hiçbir şey yok. Başka hiçbir vaadi kabul etmiyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir vaadi kabul etmiyoruz. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyeti seçime kadar çözülecek. Ya bu, bu kadar insanı, milyonlarca insanı, aileyi, ya biz, biz staj ve çıraklık sigortası mağduru iki yüz kırk bin kişi emekli olduğumuz zaman aldığımız emekli maaşıyla yani İngiltere'ye mi gideceğiz, Amerika'ya mı gideceğiz? Ya bu kadar insan üç bin lira, beş bin lira maaş alacak. Bu insanların tek amacı var. Üniversiteye giden çocuk, ya bu, bu insanların bütün derdi bu. Ülkenin şartları belli. Yani biz milyonlarca Suriyeli, milyonlarca göçmene rahat rahat destek olan bir ülkeyiz. Ya iki yüz kırk bin tane bu vatanın safkan, yani, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı demek istemiyorum. Türk milletinin evladına. Yani bu vurdum duymazlık nedir ya? Ya bu siyaset niye var lanet olsun ya? Ya bu meclistekiler ne işe yarar ya? Ne işe yararsınız siz? Siz ne işe yararsınız? Önümüzde şimdi seçim dönemi gelecek. Bütün milletvekilleri seçim bölgelerine, seçim çalışmasına, staj ve çıraklık sigortasına kimse bakmayacak. Bunu mu hak ediyoruz biz yani?
Arkadaşlar ben yanlış bir şey söylemedim. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Tüm dünyaya yeten bir devlet. iki yüz kırk bin tane kendi tertemiz evladına, Anadolu'nun çocuğuna yetecek güçte bir devlet. Ama siyasetçiler ellerini vicdanına koyup ya biz bu çocukların derdini niye görmüyoruz demiyor ya. Ya lanet olsun size ya. Ya insanların sizlerden beklediği ufacık bir şey. Ya bu insanlar hakkı olmayan bir şey istemiyor. Bu insanların eline çıraklıkta, stajda S G K kartı verilmiş. Ve denildi ki siz sigortalı oldunuz. Ya biz bunun dışında bir şey talep etmiyoruz. Ya biz yedi bin sekiz bin prim ödemiş insanlarız ya. Biz on beş sene daha niye bekliyoruz ya? Ya stajın üzerinde çalışıyoruz. Çalışmayın kardeşim stajın üzerinde. Stajın üzerinde çalışmayın ya. Stajın üzerinde çalışmayın. Stajı geçirin. Çıraklık. Ya bakın ben staj mağduruyum. Vallahi billahi tillahi. Çıraklık çıraklık e, okulu mezunları benden bin beter halde ya. Adamlar on üç on dört yaşında sanayide çalışmış. Tamam ben bir sene çalıştım. Hadi saymadım bile. Bir sene çalıştım. Ya beş sene çıraklık mı olur ya? beş sene S S K'sız kısa vadeyle bir çalışma mı olur ya? Ya bunu niye görmezden geliyorsunuz? Ya bu staj ve çıraklık sigortası mağduriyetinin çözümü bu kadar zor mu? Yani yapacağınız tek bir şey var. Yani E Y T ile beraber bunu yazacaktınız. Staj ve çıraklık sigortası e, uzun kol sayılır diye bitecekti bu iş. Yani ne planlıyorsunuz, ne yapmaya çalışıyorsunuz ben anlamıyorum. Ama bildiğim bir şey var, iyi bir şey yapmıyorsunuz. Biz köprüden önceki son çıkıştayız. Bu köprüden önceki son çıkışta seçime kadar çıraklık ve staj sigortasını saydınız saydınız, yaptınız yaptınız. Sonra yapsanız da ben hakkımı helal etmiyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum. Yani bu işi yaparsınız yapmazsınız, keyfiniz bilir. Ama yani mahşerde iki elim iki yakanızda. Bunu herkes böyle bilsin. Arkadaşlar hepinize hayırlı geceler. Staj ve çıraklık sigortası mağdurları olarak yapacağımız iş belli. Kimse e, hayal kurmasın, maceraya girişmesin. E, seçimden önce bu iş e, bitti bitti. Bitmedi. E, herkes yoluna.